Topuk dikeni hastalığında ise ağrının yeri iyi bir muayeneyle belirlenir. Ağrının oluşma şekli ve ağrıya sebebiyet verebilen durumlar ortaya konur. Bu hastalıkta da muayene ve yapılan konuşmalar neticesinde tanının yüzde altmışa yüzde yetmişe yakını konmuş olur. Kesin tanı ise yapılacak ayak filminin röntgende topuk kısmını değerlendirmek ve bazı gerekli durumlarda ise M R dediğimiz manyetik rezonans görüntülemeden yardım almaktayız. M R'da plantar fasya adı verdiğimiz topuğa yapışan yerde küçük kalsifikasyonlar, yani diken oluşumunun öncesini veya diken oluşmuşsa dikeni veya plantar fasyadaki yırtıkları değerlendirebilmekteyiz. Çekilen direkt grafide röntgende topuk dikeni görülebilmekte. Bazı durumlarda diken görülmeyip, yani oradaki kemik çıkıntısı görülmeyip fakat tanı, yani hastalığın adının topuk dikeni olduğunu söylemekteyiz. Ayrıca çekilen röntgen grafileri özellikle e, ayak filmleri basarak iki yönlü çekilir. Yani hem önden hem de yandan görüntü elde edilir. Böylece ayakta oluşan deformitelerin değerlendirmesi daha net yapılabilir. Zaten yapılan muayene ile büyük bir tanı koyma sürecini tamamlamış oluyoruz.